Merhaba sevgili izleyiciler. Tanrı'nın sevinci ve esenliği sizinle birlikte olsun. Sevinç bir Mesih inanlısının en önemli özelliklerinden ve Tanrı'nın verdiği armağanlardan, bereketlerden biridir. Tanrı her zaman sevinmemizi ister. Ama bazen içinde yaşadığımız durumlar, korkular, acılar, sıkıntılar bizim sevincimizi almaya çalışabilir. Bunun için her zaman Tanrı'nın önüne gelebiliriz ve Tanrı'ya bütün dileklerimizi, arzularımızı, düşüncelerimizi, korkularımızı, kaygılarımızı, rahatsızlıklarımızı ve ihtiyaçlarımızı şükranla Tanrı'ya bildiririz. Çünkü Filipililer dördüncü bölümde öyle der. Bütün dileklerimizi biz şükranla Tanrı'ya getirebiliriz. Ve Tanrı'ya getirdiğimizde Tanrı bunları sevinçle karşılayacaktır. Hiç kaygılanmamıza gerek yok. Çünkü Tanrı'nın esenliği, Tanrı'nın görkemi, Tanrı'nın gücü ve Tanrı'nın bereketi bizim üzerimizdedir. Tanrı bizi korur ve kutsar. Gökteki kuşlara bakın der. Hiçbir çalışmazlar, etmezler ama Tanrı onların ihtiyacını karşılar. Tanrı'nın her şeyden haberi var. Tanrı her bir ağaçtan düşen yaprakları da bilir. Tanrı kimin nerede ne yaşadığını, her şeyi bilir. Bunun için şükranla Tanrı'nın önüne gelebiliriz. Ve dualarımız evet ve amindir. Biz dua ettiğimizde, İsa Mesih'in adıyla Tanrı'dan dilediğimizde Tanrı bunları duyacak. Tanrı bunlara yanıt verecek. Eğer siz e, ekmek isterseniz size taş verir mi der. Ya da balık isterseniz yılan verir mi? Elbette Tanrı bizi bereketler, bize bakar, bizim dualarımızı işitir ve dualarımıza yanıt verir. Bazen dualarımızın yanıtı hemen gelmeyebilir. Bazen bir sessizlik yaşayabiliriz. Ama Tanrı her zaman değişik şekillerde bize konuşur ve bize bakar. Peki bu yaşadığımız süreç içinde bu kadar kaygı varken, bu kadar panik varken nasıl sevineceğiz ve kendimizi kaygıdan nasıl kurtaracağız? Tabii ki Tanrı'nın sözüne kulak vererek. Eğer biz kulağımızı sürekli e, haberlere, sürekli söylentilere, dedikodulara, şu şöyle demiş, bu böyle yapmış gibi bilgilere verecek olursak e, bizim odağımız kayabilir. Tabii ki e, bu koronavirüsün yarattığı sıkıntıdan dolayı dengeyi kurabilmemiz çok önemli. Elbette bizim ülkemizin e, Sağlık Bakanlığı olsun, diğer kurumlar olsun, e, bu koronavirüse karşı nasıl davranmamız gerektiği konusunda sürekli bilgilendirmeler yapıyorlar.
Bunlara dikkat edelim. Temkini elden bırakmayalım. Evde kal diye bir e, hashtag var. Evet, mümkünse evinizde kalın. Mümkünse ailenizle birlikte zaman geçirin. Kalabalıklara karışmayın. Kendinizi koruyun. Fakat bunun ötesinde büyük bir kaygı duymaya ve acaba ne olacak, başımıza ne gelecek diye sürekli e, endişe içinde yaşamaya gerek yok. Siz evet yapılması gerekenleri yapın. Önlemlerinizi alın ama bunun ötesinde gerisini Tanrı'ya bırakın. Tanrı bizimle birlikte. Tanrı bizim yaşadığımız her şeyi biliyor, her şeyi görüyor. Tanrı'nın ruhu bizim içimizde. Öyle söyler Tanrı'nın sözünde. İçimizdeki dünyadakinden üstündür der. Nasıl? Tanrı kurtuluş günü için bizi kutsal ruhla mühürledi. Biz İsa Mesih'e iman ettiğimizde, İsa Mesih'i Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak kabul ettiğimizde İsa Mesih'in ruhu, kutsal ruh bizim içimize girdi. Ve öyle söylüyor Efesliler birinci bölümde. Kurtuluş günü için siz o ruhla kutsandınız diyor. Bereketlendiniz. O kutsal ruh sizin içinize konuk, konut kurdu diyor. Evet, Tanrı'nın ruhu bizim içimizde. Her ruhsal e, kutsamayla göksel yerlerde biz bereketlendik ve o göksel yerlere oturtulduk. Evet, Tanrı bizimle birlikte. Ve Tanrı dünyadan ayrılmadan önce öğrencileriyle konuşurken onlara şöyle söyledi. Dedi ki gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Dünyanın sonuna kadar sizinle birlikteyim. Tanrı'nın bizimle birlikte oluşunun en önemli göstergelerinden bir tanesi de Tanrı'nın yaptığı, İsa Mesih'in yaptığı mucizelerin aynı şekilde bizim hayatımızda da görüleceği. Çünkü Markos on altıncı bölümde yine aynı şeyleri söyler. Yani zehirli bir yılan ısırsa bile bir şey olmayacak. Ee, İsa'nın yaptığı mucizeleri, hatta çok daha fazlasını biz yapabileceğiz ve Tanrı'nın ruhunun bizimle birlikte oluşunun en önemli göstergelerinden bir tanesi de bu olacak. Evet, Tanrı bizimle birlikte. Tanrı'nın ruhu bizimle birlikte. Dolayısıyla bizim kaygılanmamıza gerek yok. Nasıl kurtulabiliriz? Kendimizi kaygıdan nasıl kurtarabiliriz? Tabii ki Tanrı'nın sözüne bakarak. Tanrı'nın vaatlerine bakarak. Çünkü der ki Tanrı'nın vaatleri ve çağrısı geri alınmaz. İsa çarmıha gerildikten sonra Petrus öyle dedi. Ben balık tutmaya gidiyorum dedi. Tanrı'nın ona verdiği bir çağrı vardı. O çağrıdan vazgeçebileceğini düşündü. Her şey bitti sandı.
Ama İsa onu bırakmadı. İsa hiç kimseyi bırakmaz. Tanrı'nın size verdiği çağrıyı unutmayın. Bugünler geçer. Gerçekten bugünlerin sayılı günler olduğunu da bilmek lazım. Bunlar bir mevsim gibi. Bazı mevsimler zor olabilir ama geçer. Belirli bir süre devam eder, bir süre sonra bunlar geçer. Dolayısıyla bu süreyi siz nasıl dolduracaksınız? Bu süreci nasıl yürüteceksiniz? O çok önemli. Ne yapabilirsiniz? Tanrı'yla ilişkinizi daha derinleştirmek için, okumadığınız kutsal kitap metinlerini okumak için, ailenizle birlikte daha çok e, Tanrı'nın önüne gidip birlikte ibadet etmek için, Tanrı'yı yüceltmek için, Tanrı'yı övmek için, ezgiler söylemek için ve daha sessizlik içinde bir kargaşa olmadan, bir koşuşturma içine girmeden sessizlik içinde Tanrı'ya bakmak için çok güzel bir fırsat. Tanrı'nın size verdiği çağrıyı hatırlamak için çok güzel bir fırsat. Tanrı'ya bakın. Sakin olun. Petrus suyun üzerinde yürürken İsa'ya baktığında e, sanki altında sert bir zemin varmış gibi rahat rahat yürüyordu. Ki dalgalar vardı, sular çalkalanıyordu. Ama ne zaman ki gözünü İsa'ya dikmekten vazgeçti, ne zaman ki etrafa baktı, o zaman e, batmaya başladı. Etrafa bakmayalım. Şimdi bildiğiniz gibi e, bir sosyal mesafeden bahsediliyor. Aslında bu sosyal mesafeyi sosyal medyaya karşı da yapabilirsiniz. Çünkü sosyal medyada o kadar çok bilgi dolaşıyor ki ve bu bilgilerin çoğu teyit edilmemiş, doğru olmayan bilgiler. Bizim düşüncemizi olumsuz yönde etkileyen, odağımızı değiştiren ve bizim Tanrı'ya bakmamızı engelleyen, bunu unutturan şeyler. Sosyal medyaya da mesafeli yaklaşabilirsiniz. Ama hepsinden önemlisi bu günlerin tadını çıkartın. Sevinçle Tanrı'nın önünde durun. Gözünüzü Tanrı'ya dikin. Tanrı'ya bakın, Tanrı'nın güzelliklerine bakın, Tanrı'nın görkemine bakın, Tanrı'nın yüceliğine bakın. Tanrı'nın sizi ne kadar sevdiğini anlamaya, anımsamaya çalışın. Tanrı sevgisini bununla gösterdi diyor. Biz daha günahkarken o bizim için öldü. Evet, biz daha günahkarken İsa Mesih bizim için öldü. Geçenlerde bir arkadaşımın yazdığı mesajı okurken şöyle bir şeye rastladım. Diyordu ki, yani biz bu virüsü görmüyoruz. Gerçekten görmediğimiz bu şey günah gibi.
Evet, biz görmüyoruz ama etkilerini biliyoruz. Biz Tanrı'nın ruhunun etkilerini de biliyoruz. Tanrı'nın ruhundan bahsederken rüzgar dilediği yerde eser. Ama sen o rüzgarın bir şeyleri hareket ettirdiğini görerek anlayabilirsin diyor. Tanrı'nın ruhu gerçektir. Tanrı'nın ruhu bizim içimizdedir. Tanrı'nın vaatleri gerçektir. Tanrı'nın çağrısı gerçektir. Tanrı'nın sözleri gerçektir. Seni asla bırakmayacağım, asla terk etmeyeceğim diyor. Dünyanın sonuna kadar her an seninle birlikteyim diyor. Bakın birkaç tane ayet okuyabiliriz. Mezmurlar doksan birinci bölüm üç ve altı arasındaki ayetler ne diyor? Ne gecenin dehşetinden korkarsın, ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan, ne de öğleyin yok eden kırgından. Çünkü o seni avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır. Seni kanatlarının altına alır. Onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Diyor ki onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Bizim siperimiz, bizim kalkanımız İsa Mesih'in sadakatidir. Lütfen bu sözler üzerinde derin düşünün. Tanrı'nın sadakati o kadar güçlüdür ki, Tanrı'nın sadakati o kadar vazgeçilmezdir ki ve biz Tanrı'nın sadakatini bir kalkan gibi, bir siper gibi kullanabiliriz. Evet, Tanrı hiçbir zaman bizden vazgeçmeyecek. Biz hata yapsak da bizden vazgeçmeyecek. Çünkü çarmıhta zaten bizim bütün günahlarımız için öldü. Tanrı bizi unutmayacak. Tanrı bizi bırakmayacak. Petrus suya batarken tamam sen imansızlık ettin. Bana bakarken yürüyebildin ama etrafa bakarken, fırtınaya bakarken batmaya başladın. Başının çaresine bak mı dedi? Hayır. Hemen o, o, o ayetleri okursanız bu sözcüğe rastlarsınız. Diyor ki hemen elini uzattı ve onu kaldırdı. Evet, Tanrı bizden vazgeçmez, vazgeçmeyecek. Tanrı güvenilirdir. Tanrı bir söz verirse yerine getirir. Tanrı'nın sözleri, Tanrı'nın vaatleri, Tanrı'nın çağrısı, Tanrı'nın armağanları geri alınmaz. İşte bunun için biz bir kalkan gibi, bir siper gibi Tanrı'nın sadakatine bağlanabiliriz ve onunla yaşayabiliriz. Gözünüzü kurtarıcımız olan İsa Mesih'e dikin. Ona bakın. Evet, ona bakalım. Hep birlikte ona bakalım. Daha fazla Tanrı'ya bakmak için fırsatımız var. Daha fazla Tanrı'nın sözünü okuyabilmek için, derin derin düşünebilmek için fırsatımız var. Okuyalım ve Yeşaya kırk birinci bölüm onuncu ayette ne söylüyor? Korkma. Çünkü ben seninleyim. Yılma. Çünkü Tanrım benim. Seni güçlendireceğim. Evet, sana yardım edeceğim. Zafer kazanan sağ elimle sana destek olacağım. Bunu şu zaman yapacağım, şu durumda yaparım, şartlı yaparım gibi bir şey söylemiyor Tanrı. Korkma, seninleyim. Tanrım benim. Bizim Tanrımız var. Ve Tanrımız bizi unutmaz, bizi bırakmaz. Her durumda iyilik için etkin olduğunu biz biliyoruz. Her durumda iyilik için etkin olduğunu biliyoruz. Bazen e, zor dönemlerden geçerken yalnız olduğumuzu hissedebiliriz. Ama ne diyor? Sulardan geçerken boğulmayacaksın. Ateşten geçerken yanmayacaksın. Çünkü o bizim siperimiz, o bizim kalkanımız ve bunu sadakatiyle yapacak. Tanrı'ya güvenin ve sevinin. Sevinçle coşun. En başta söylediğim gibi sevincinizi kimsenin almasına izin vermeyin. Bir Mesih inanlısının Tanrı'ya ait oluşunun en önemli göstergelerinden bir tanesi budur. Sağımızda binler düşer, solumuzda on binler düşer. Fırtınalar olur, kaoslar olur, ortalık karışır, her şey olur. Ama bütün bu karmaşanın, kaosun ortasında Tanrı bizi korur, bizi bereketler, bize bakar. Diyor ki düşmanım karşısında benim önüme sofra kurarsın. Askerler bilir. Askerler günlük e, sürekli e, kullanılamayan, taze olmayan, dayanıklı şeyleri yerler. Bir sofraları olmaz. Çıkartırlar çantalarından, yerler, bir şey içerler ve öyle devam ederler. Ama diyor ki önüme sofra kurarsın ve çok güzel bir şölen sofrası. Tanrı'yı hatırlayın. Tanrı'nın size söylediklerini hatırlayın. Tanrı'nın sözünü hatırlayın. Diyor ki Tanrı'ya yaklaşırsanız şeytan sizden kaçacaktır. Evet, Tanrı karışıklık tanrısı değildir. Tanrı esenlik tanrısıdır. Ve bugün ben size o esenliği ilan etmek istiyorum. Tanrı'nın esenliği sizinle birlikte olsun kardeşlerim. Tanrı'ya bakın. Bu karışıklıklara bakmayın. Bu bilgi kirliliğine bakmayın. Evet, biz biliyoruz. Aslında İsa kendi sözünde insanları uyardı. Dünyanın sonunun belirtileri konusunda bizi bilgilendirdi. Evet, kimse bilmez. İsa bile bilmiyor dünyanın sonunun ne zaman geleceğini. Sadece Baba Tanrı bilir dedi. Evet, ama biz e, Belirtilere bakarak bu belirtilerden anlayabiliriz. Savaşların çoğalmasından, küresel krizlerden, ekonomik e, kartelleşmeden, birçok şeyden. Kutsal kitapta yazılan, özellikle Daniel'de, Vahiy'de, Matta yirmi dördüncü bölümde, Kutsal Kitabın birçok bölümünde yazılan metinlerden, peygamberliklerden biz anlayabiliriz. Evet, dünyanın sonunun yaklaştığının göstergelerinden bir tanesi olabilir bunlar. Ama önemli olan şey, burada önemli olan şey bizim Tanrı ile olan ilişkimizdir. Tanrı'ya bakışımızdır. Onun gölgesinde, onun çadırında, onun huzurunda duruşumuzdur. O duruşumuzu yitirmememizdir. Ne olursa olsun Tanrı benimle birlikte, öyle söylüyor. Tanrım benim diyor. Tanrı'nın sadakati senin siperindir, senin kalkanındır. Tanrı her şeyi biliyor, her şeyi görüyor. Ama biz ona baktıkça, gözümüzü ondan ayırmadıkça sarsılmadan ilerleyebiliriz. Ve tabii ki öyle söylüyor, sevinin, sevinçle coşun ve insanlara verecek bir cevabınız olsun diyor. Yani neden bu kadar sevinçlisin? Sevinçliyim çünkü Tanrı beni günahlarımdan kurtardı. Beni özgür kıldı. Bana sonsuz yaşam verdi. Dünyanın sonuna dek benimle birlikte olacağını söyledi. Ve Tanrı geri adım atmaz. Beni hiçbir zaman bırakmayacağını, terk etmeyeceğini söyledi. Ben iyi bir insan olsam, kötü bir insan olsam Tanrı'nın sevgisinin değişmeyeceğini söyledi. Elbette Tanrı bizim kutsal bir yaşam sürmemizi istiyor. Ve Tanrı bizi kesinlikle bırakmayacak. Tanrı'nın esenliğine, Tanrı'nın sözlerine, Tanrı'nın gerçeğine odaklanın. Dünyaya değil, Tanrı'ya odaklanın. Okuyun. Olabildiği kadar çok okuyun. İnsanlarla iletişim kurun. Onların dua konularını alın. Nasıl dua edebileceğinizi düşünün. Ailecek insanlar için dua edin. Kendiniz için, ülkemiz için, dünya için, dünyanın her tarafında yaşanan bu kaos için dua edin. Tanrı'ya bakın. Güvenebileceğimiz tek isim budur. Çünkü Tanrı'nın sözünde öyle söylüyor. Bu yeryüzünde bizi kurtarabilecek başka bir isim yok diyor. Bizi kurtarabilecek tek isim İsa Mesih'tir. İsa Mesih'i Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak kabul edin. Eğer şimdi bu yayını izliyorsanız İsa Mesih'i hayatınıza davet edin eğer şimdiye kadar yapmadıysanız. İsa Mesih sizin hayatınıza girecek ve sizin her şeyinizi değiştirecek. Dünyaya bakışınızı değiştirecek. Korkularınızdan sizi özgür kılacak. Hastalıklarınızdan sizi kurtaracak. Tanrı'ya bakın. Tanrı'yı davet edin. Tanrı'nın Tanrı'ya sımsıkı tutunun. Tanrı sizi bereketlesin. Esenlikler dilerim.